Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ee, malzemelerimiz yanımıza duruyor, görüyorsunuz ki. Ve birazcık malzememizi dök, malzemelerimizi döküyorum.
Yeter. Nasıl dökeyim mi?
Dur dur daha dökme.
Yeter yeter. Anne yeter mi? Yeter. Anne yeter.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel karıştırılıyor. Ama karıştırmamız gerekiyor biraz.
Anne biraz su dökeyim mi? Bana su lazım mı? Ana.
İşte sana karıştıralım. Buraya tamam mı? Öyle değil. Karıştırmamız bitti.
Bitti.
Deneyimizi uygulayacağız. Bakın arkadaşlar, elimize alınca böyle oluyor. Böyle yapınca da böyle oluyor arkadaşlar. Aşağı doğru yapıyorsunuz. Çok güzel. Siz de bu deneyi yapmak isterseniz videomuza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.